Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir hesap tanıtım videosuyla daha karşınızdayız. Evet, Kadriye ile beraber bugün Mert kardeşimizin hesabını inceleyeceğiz.
Merhaba Seko.
Merhabana merhaba diyorum. Evet arkadaşlar, 80 levellik bir hesap. Çok dolu dolu bir hesap. Ben de gerçekten çok detaylarına bakmamıştım. Yani tam ben de bilmiyorum. Beraber inceleyeceğiz. Öncesinde Mert kardeşimizin bir kanalı var. Mert 404 diye. Kanalın linkini açıklamalar kısmına koyuyorum. Gidip kanala abone olursanız çok seviniriz arkadaşlar. Şimdi şöyle 80 level dedik. 28.667 like'ı var. Bence çok yüksek bir like. Bütün seçkinler açık. Bu sezon açık değil. Bu sezonda açılır muhtemelen.
Benimki de hemen hemen o kadar Seko.
Senin hesabı da incelemiştik. Gayet doluydu kardeşim. Şimdi hemen geliyoruz. Şöyle karakterlerden sırayla gidelim arkadaşlar. Bakalım böyle ne karakterler açık. Karakterleri hemen hemen hepsi açık. Sadece yeni gelen karakterlerin birkaç tanesi açık değil.
Gereksiz o da.
Kasaya geleceğim. Arkadaşlar kıyafetlerin detayına çok inmeyeceğim. Şöyle sadece kafalarını göstereceğim. Sonra da vücutlarını göstereceğim. Önemli olanları böyle kuşanırız. Çünkü bayağı kıyafet var.
Çünkü o kadar çok kıyafet var ki.
Yani bizim bunları hepsini incelemeye ne vaktimiz ne de sizin vaktinizi almak isterim. Siz de merak ettiğiniz daha çok silah ve duvar, bomba tarzı şeyleri çok merak ediyorsunuzdur. Onlara da detaylı göstereceğim. Şimdi şöyle kıyafetlere gösteriyorum arkadaşlar. Hemen maskelerine geçiyorum.
Bu nasıl bir kıyafet? Şu.
Evet arkadaşlar, Joker var. Ondan sonra bu kıyafete de bakalım. Böyle bir kıyafeti daha var. Şunlar hepsi seçkin kıyafetiydi arkadaşlar. Eski seçkin galiba bunlar. Ya eski seçkin derken çok eski değil. Ama eski seçkinler arkadaşlar.
Ama eski.
Bunlar yine hepsi seçkin kıyafetiydi. Şöyle sırayla geliyorum aşağı doğru. Bu ne? Bu ne lan, böyle bir kıyafet mi var? Oo, bir atölye kıyafeti.
Aynen.
Bu da çok güzelmiş.
Evet. 3 artı 7 artı 3 müydü?
Evet arkadaşlar, seri bir şekilde gidiyoruz. Bu da yine bir atölye kıyafeti.
Şu mavi kafa, bu kafa da güzelmiş.
Evet, bu da çok değerli bir kıyafet. Tavşan kıyafeti arkadaşlar. Önemli olan kıyafetler hepsi var. Samuray çok önemli bir paket. Yine bu da var. Şöyle aşağı geliyorum arkadaşlar.
Diğer samuray da vardı galiba.
Geliyorum, geliyorum. Hemen maskelere geçiyorum. Bayağı da maskesi de var. Kıyafetlere de geldiğimizde şöyle seri bir şekilde aşağı ineceğim. Bayağı var. Bu neymiş Kaziye ya? Evet, bu da yine bir etkinlik kıyafeti. Şöyle seri bir şekilde aşağı geleceğim. Gözüme çarpan bir şey olursa onu size detaylı bir şekilde gösteririm. Onun dışında
Mert kombinim böyle kalsın bu arada. <laughs> Güzel oldu da.
bu pembeli güzelmiş. Evet. <laughs> Şöyle arkadaşlar indik. Gösterdim. Bayağı bir formaları da var arkadaşlar. Sarı, beyaz, Arjantin, kırmızı.
Sarı, mavi, kırmızı, yeşil, turuncu, beyaz hepsi var. Ne ararsan var.
Evet, bayağı da bir yeterli seviyede forma da var. Şöyle pantolonlara geldiğimizde işe tabii ki bayağı bir altta var yani. Şöyle kırmızı melek pantolonu var.
Mavi melek pantolonu da var diye biliyorum.
Ama bu pantolonların içinde bulmak zor Serkan.
Ama olmaya da bilir. Evet arkadaşlar, böyle bakıyoruz hemen. Bir sürü de görüyorsunuz ki bu kıyafet de varmış arkadaşlar. Bu da pantolon da bayağı bir zamanlar popülerdi.
Önceden çok popülerdi aynen.
Evet arkadaşlar, boydan kıyafetlere geliyoruz. La Casa Papel iki tane kıyafeti var.
La Casa Papel.
Dinozori var. Şu mavi kıyafet var. Bu ne Kadriye? Böyle bir kıyafet de ilk defa görüyorum ha.
Valla Mert'te ne ararsan var.
Bu ne lan? Evet, yeşil kanunsuz var ve bunlar zaten.
Gelinlikte kal Seko.
Evet, bir tane de gelinliğimiz var.
<laughs>
Bir tane de siyah yine kıyafetimiz var. Deşici kıyafetiymiş. Gelelim şöyle diğerlerine. Evet arkadaşlar, burada da bakalım bir sürü şablonu var hep artta kalan. Bir sürü şablon var. Bu ne? 6 tane de evrim taşı varmış. 8 tane sihirli küp arkadaşlar.
Mert harcamamı ister misin? <laughs>
8 tane sihirli küp kim bende olsun istemez ki.
Ben.
Evet, şöyle geldiğimizde 61 tane otomat fişleri falan var. Bu ne? 9445'te birlik jetonu. Yine bir sürü jetonlar var arkadaşlar. Evet, buradan da çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, sırasıyla gideceğimizi söylemiştik. Sırasıyla geliyoruz. Evet, ortaklardayız. Burada bir bakalım hangi ortakları yok. Çünkü hemen hemen hepsi var. Aa, bayağı bir ortağı da kilitliymiş. Mesela kaplan kilitliymiş. Bu kilitliymiş. Bu kilitliymiş. Babun kilitliymiş. Onun dışında balon var. Bu da kilitli. Toptik.
Ortak çok da fazla önemli değil ya.
Yani ortağı da arkadaşlar yeteri seviyede var. Hemen koleksiyona geçiyoruz. Evet, ifadeler. Arkadaşlar gördüğünüz üzere Scar ifadesi, AK ifadesi yine, bayrak ifadesi.
Kalp, MP40, tat,
Evet, kral tahtı.
para, araba,
Evet, araba ifadesi, bu da çok güzel bir ifade. Yine La Casa de Papel. Evet.
yere ser, hepsi var.
Bir sürü var arkadaşlar. Yani bir sürü ifade var ya. Şöyle bir sırasıyla gidelim. Yine McLaren ifadesi var. Evet, bu ifadeler de gayet eski ve güzel ifadeler. Yani ifade bayağı var arkadaşlar. Bak bu ifade, şu ifadeyi çok beğeniyorum.
Olmayan yok galiba.
Keşke bende olsa var ya. Şu ifadeyi çok beğeniyorum. Şöyle geri takla da atıyor ya.
Hmm.
Evet arkadaşlar, yani bayağı bayağı ifade var ya. Bu ne ya?
Olmayan ifade yok mu?
Vallahi bilmiyorum ki Kadriye, ifade ne kadar çok ifadesi var ya. Şöyle biraz seri gideyim.
Heh.
Evet arkadaşlar, yani çok az, hemen hemen bütün ifadeleri açmış.
Olmayanlar bunlar. <laughs>
Animasyona geldiğimizde de bir tane animasyonu var.
Yeterli bence.
Uçan motorda da bir tane. Çantalara geldiğimizde ise bu ne Kadriye? Çok güzel bir çantaymış.
Aynen ya.
Şöyle arkadaşlar üzerinden geçeceğim.
Mert ödünç versene bu çantayı. <laughs>
Üzerinden geçeceğim çünkü bayağı bir çanta var. Yani bunları teker teker göstermeme gerek yok. Buradan zaten siz görürsünüz. Şöyle geliyorum aşağı. Bayağı çantası var ya. Kadriye, bu hesaba bir bakar mısın?
Ah ulan.
Baya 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 çanta var.
Garena.
Ganimet kutusu da yine bir sürü ganimet kutusu var. Yeterli seviyede, hatta yeterlinin bir üstünde fazla. Araçlara geldiğimizde ise yine McLaren var. Bir sürü düldülümüz var. McLaren'da da hemen hemen bayağı bir var.
Bayağı bir var.
Motor var yine. Motor ne kadar çok var Kaziye. Bu ne? Bende bu kadar motor deseni yok ya.
Ama Mert'te
Evet. Jeep'e geldiğimizde ise yine Jeep'te de 5 tane var. Canavar kamyona geldiğimizde ise 6 tane de canavar kamyon var. Kamyonette de yine 4 tane var. Güzel arabada da 1 tane var. Sörf tahtasına geldiğimizde ise La Casa de Papel'i kullanıyor. Ve istemediğiniz kadar da sörf tahtası var arkadaşlar. Ne yapacağız bu kadar sörf tahtasını?
<laughs> gerek yok bence paraşütü zaten.
Paraşütü de ulan 3 tane güzel paraşüt olsun yeter. Bu kadar paraşütü ne yapacağız Kaziye?
Aynen Seko.
Sancaklara geldiğimizde ise yine bir sürü sancak. Avatar'a geldiğimizde ise yine istemediğiniz kadar avatar. Pinlere geldiğimizde ise bir sürü de pin var arkadaşlar. Evet, geliyoruz şimdi en önemli konulardan birisi olan silaha arkadaşlar. Hemen Evo'ya giriyoruz ilk başta. Evet arkadaşlar, Evo silahlarının hepsi açık. UMP'si son seviye Max, Drago Max arkadaşlar. MP40 yine Max, Scar Max. 1014'te çok az kalmış arkadaşlar. 6 seviye yapmış ve XM8'de yine 4 seviye arkadaşlar. Gayet yeterli, gayet yüksek. Evet arkadaşlar, cephaneliğe giriyoruz hemen. Aman tanrım, 14 tane M4A1 nedir? Bir sürü M4A1'i var arkadaşlar. Yani insanlarda 2-3 tane olunca tamam diyor. AK yine bir sürü de AK'si var arkadaşlar. 13 tane. Şöyle çok da şey yapmayacağım. Önemli olanlarını göstereceğim. 8 tane de M14 var. Scar 16 tane. Oha oha.
Ne yaptın Mert sen?
Mert ne yaptın böyle? Megalodon var. Tekno Scar var. Pembe Scar var. Bir sürü. Groza yine 3 tane var arkadaşlar. Şöyle FAMAS'a geldiğimizde ise 10 tane de bir FAMAS var. XM8'de yine 6 tane var.
XM8 6 tane.
An94 yine 8 tane var. Plazma bile 3 tane var. AUK'ta yine 2 tane var. Parafal zaten yeni bir silah. Bunda da yine 3 tane var. Yalı Çapkını yeni bir silah.
Yalı çapkını aynen yeni.
Keskine gelelim hemen. SKS 10 tane varmış arkadaşlar. CBD yine 3 tane var. Ağaç kakan 1 tane var. Makinalı tüfekte ise 6 tane M249.
Makineli tüfek. M249.
M60'ta ise yine 6 tane var. Bu çok güzelmiş rengi falan. Bir de atış oranı 2.
Aynen.
Şu silah çok süper bir şeye benziyor arkadaşlar. Evet, hemen hafif makineliğe geçiyoruz. UMP 10 tane. Gayet yeterli. MP5 12 tane. Gayet yeterli. Arkadaşlar hesap çok dolu. Hakkını yemeyelim. VSS yine 5 tane var.
Kaç tane?
14 tane MP40. Bu ne lan? Sarı MP40 var arkadaşlar.
Mavisi, yeşili hepsi var.
Kral yeni yıl MP40'ı var. Ondan sonra MP40 olarak en dolu hesaplı. Baksanıza atölyenin hepsi var arkadaşlar. Atölye full var. Sarısı da dahil ki bir de Cobra MP40 var. P90'da yine 5 tane var.
5 tane.
Bu silah olsa da olur, olmasa da olur. Thompson'da yine 3 tane var. Vektör yokmuş arkadaş.
Vektörü.
Pompalılara gelelim. 1014 arkadaşlar. 9 tane Spas, yine 10 tane Spas var. Evet, M1887 de yine bir sürü var arkadaşlar. 3 tane zaten bu silahın en önemli desenleri burada var. Keskin nişancıda ise 6 tane AVM, 6 tane Kar 98, 2 tane de M828 var. Tabancalara da arkadaşlar şöyle göz atalım. Yeterli seviyede tabanca da mevcut. Yakına gelelim. 11 tane tava var. 11 tane tava ne yapacak? Palaya geldiğimizde ise çok güzel bir palası var ki ben bu palayı ilk defa görüyorum.
Bu nasıl bir pala ya? Aynen.
Şu pala da çok güzel. 10 tane, 14 tane pala varmış ya. Üf, ne hesapmış be.
Beyzboldu.
Beyzbol sopası da 10 tane var. Katana yine 5 tane var arkadaşlar. Gayet dolu. Tırpan zaten bir tane var. Onu da almamış zaten. Yumruğa geldiğimizde bir tane de yumruğu var. El bombasına geldiğimizde 38 tane el bombası. Bu ne?
<laughs>
Ulan 38 tane el bombasını ne yapacaksın? Evet arkadaşlar, duvarlara geldiğimizde ise 19 tane duvar. Değiştir değiştir kullan. Şöyle bakıyorum, bir sürü duvarı var arkadaşlar. Ulan ne yapacağım bu kadar duvarı Mert? Evet, diğerlerine geldiğimizde ise bu ne? Kaziye.
Bu ne?
Deniz avcısı arbeletmiş. Evet arkadaşlar, bak çok değerli bir arbelet deseni.
Arbelet otu.
Bu da yine varmış. Hatta lobide de gösteriliyormuş. Bu bende yok Kaziye. Keşke bende olsa. M79'da yine 6 tane varmış. Bu silah ne?
Çok iyi.
Mitralyoz. Bundan da yine bir tane varmış. Evet arkadaşlar, böylelikle Mert kardeşimizin hesabının içinden geçtik. Böyle hesap tanıtımlarının gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz arkadaşlar.